Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا عَلَى الَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَلَكِنْ ذِكْرَى لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. وَذَرِ الَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَذَكِّرْ بِهِ أَنْ تُبْسَلَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ لَيْسَ لَهَا مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ وَإِنْ تَعْدِلْ كُلَّ عَدْلٍ لَا يُؤْخَذْ مِنْهَا أُولَئِكَ الَّذ۪ينَ أُبْسِلُوا بِمَا كَسَبُوا لَهُمْ شَرَابٌ مِنْ حَمِيمٍ وَعَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْفُرُونَ. قُلْ أَنَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنْفَعُنَا وَلَا يَضُرُّنَا وَنُرَدُّ عَلَى أَعْقَابِنَا بَعْدَ إِذْ هَدَانَا اللَّهُ كَالَّذِي اسْتَهْوَتْهُ الشَّيَاطِينُ فِي الْأَرْضِ حَيْرَانَ لَهُ أَصْحَابٌ يَدْعُونَهُ إِلَى الْهُدَى ائْتِنَا قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى وَأُمِرْنَا لِنُسْلِمَ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. وَأَنْ أَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَاتَّقُوهُ وَهُوَ الَّذِي إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ وَيَوْمَ يَقُولُ كُنْ فَيَكُونُ قَوْلُهُ الْحَقُّ وَلَهُ الْمُلْكُ يَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ عَالِمُ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Değerli kardeşlerim, Kuranı Anlıyorum kanalında kırık manalı meal ve tefsir dersimizde yine beraberiz elhamdülillah. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 135. sayfası, En'am suresinin 69 ila 73. ayetleri. Yüce Rabbimiz bu ayetlerde kafirlerin yaptığı şeylerden Müslümanların, takva sahibi olanların mesul olmadığını, ancak onların onlara vaaz etme gibi bir sorumluluğu olduğunu Rabbimiz beyan ediyor. Dinlerini oyun ve eğlence edinen kişileri bırakmak, terk etmek gerektiğini ve onların ahirette ne bir velilerinin ne de şefaatçilerinin olmayacağını, bütün varlıklarını fidye olarak verseler bile kendilerinden kesinlikle kabul edilmeyeceğini, kendileri için cehennemin ve kaynamış suların olduğunu Rabbimiz ifade buyuruyor. Fayda ve zararı olmayan şeylere ibadet etmemek gerektiğini ifade ettikten sonra Yüce Rabbimiz namazı dosdoğru kılmamızı tekrar burada da bizlere telkin ediyor ve kendi gücünü, kudretini bizlere bildiriyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi laiben kelimesidir. Laiben oyun demektir. Laiben oyun. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde geçer. Lehven ve laiben. Lehv de ikinci kelimemiz zaten. Lehven de eğlence, oyalanma gibi şeyler. Yani dünyada hem dünyamızda hem ahiretimize faydası olmayan şeyler. Burada dinlerini oyun ve oyuncak edinenler, yani oyun oyuncak gibi değersiz gören kişiler manasına geldiği gibi farklı manalarda geliyor. İnşallah dersimize bunu izah edeceğiz. Yani birinci kelimemiz laiben oyun demektir. Lehven eğlence demektir. Üçüncü kelimemiz şefi'un kelimesidir. Şefi'un şefaatçi demektir. Şefaat edecek kişi demektir. Dördüncü kelimemiz hamim kelimesidir. Hamim kaynar su demektir. La yezûkûne fîhâ berden ve lâ şerâbâ. O cehennemlikler cehennemde ne bir serinlik ne de bir içecek tadacaklar. İlla hamimen ve gassâka. Ancak kaynar su ve o cehennemliklerin irinlerini içebilecekler diye Amme suresinde de Rabbimiz ifade buyuruyor. Ve son kelimemiz eşşeyatin kelimesi. Şeyatin, şeytan kelimesinin cemisidir. Şeytanlar demektir. Başka ayet-i kerimede de şeyatinel insi vel cinni, cin ve insan şeytanları şeklinde geçiyor. Şeyatin, şeytan kelimesinin cemisi ve şeytanlar demektir. Dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir önceki dersimizin son ayetinde Allahu Teala Hazretleri dinin aleyhinde olan, Kur'an'ın ayetlerinin aleyhinde olan kişileri terk etmek gerektiğini bizlere ifade buyurmuştu. Bu durumda İbn Abbas Hazretlerinin rivayetine göre sahabilerden bazıları demişler ki, Ya Resulallah, biz Kabe-i Muazzama'ya gidiyoruz. Orada bazen tavaf yapıyoruz, namaz kılıyoruz. Ancak müşrikler hep orada oturuyorlar ve dinin aleyhinde oluyorlar ve onları da biz duyuyoruz. O zaman tabii Mekke dönemi, Müslümanlar zayıf, henüz savaş emri gelmemiş, zayıflık da var. Bunlara müdahale de edemiyoruz. Ne yapmamız gerekir? Acaba gitmeyelim mi Kabe'ye şeklindeki ifadelerinden sonra bu ayeti kerimenin nazil olduğu ifade buyuruluyor ve Rabbimiz buyuruyor ki ve ma olmadı alellezine o kimseler üzerine ki yettegûne takva üzere oluyorlar. Takva üzere yaşayan kişiler üzerine olmadı. Neden? Min hisabihim, o Allah'ın ayetleri hakkında ileri geri konuşan kişilerin hesaplarından, veballerinden olmamıştır. Ne olmamıştır? Min şeyin, hiçbir sorumluluk yoktur. Takva sahibi kişilerin üzerine o Allah'ın ayetleri hakkında ileri geri konuşan kişilerin veballerinden hiçbir sorumluluk yoktur. Velakin fakat zikra, vaaz etmeleri gerekir. Sorumlulukları vardır. Ne sorumlulukları? Hatırlatma sorumlulukları vardır. Leallehum, belki onlar yettegûne, Allah'a karşı gelmekten sakınır, bu çirkin işlerinden uzak dururlar, vazgeçerler. Bundan dolayı onlara nasihat etmek gerekir. Takva sahibi olan kişiler üzerine o Allah'ın ayetleri hakkında ileri geri konuşan veyahut da dinin aleyhinde olan kişilerin bir vebali yoktur. Ancak bu takva sahiplerinin görevi onlara hatırlatma yapmaktır ki belki bu sayede onlar da bu işten vazgeçer, takva üzere olmuş olurlar. Demek ki burada kafirlerin yaptığı şeylerden dolayı bizim herhangi bir mesuliyetimiz, bir sorumluluğumuz olmuyor. Ancak bizim bir sorumluluğumuz var, hatırlatma yapmak. Tabii ki bu ayet Mekke döneminde nazil olmuştur. O zaman sadece insanlar hatırlatma yapabiliyorlardı. Eğer günümüzde bir şeyi elimizle, gücümüzle kaldırmamız gerekiyorsa, mesela ailemizdeki bir olumsuzluğu, bunu da yapmamız gerekir. Bu da bizim sorumluluğumuz altındadır. Rabbimiz buyuruyor, Bezzer, terk et, bırak, ilgilenme. Kimi terk et? Ellezine, o kimseleri ki ittehazû, edindiler, dinehum, dinlerini, ne edindiler? Laiben, oyun, ve lehven, oyuncak ve eğlence edindiler. Ve garrat, ve aldattı. Kimi hüm, onları, ne aldattı? El hayatü dünya, dünya hayatı.
Dinlerini oyun oyuncak gibi edinen ve dünya hayatının kendilerini aldattığı kişileri terk et Habibim. Onların durumunu fazla kafana takma. Sen tebliğini yap, görevini yap. Ondan sonra bunların durumu ne olacak diye çok fazla da üzülme Habibim ve ey ümmeti Muhammed. Siz görevinizi yapın, tebliğinizi yapın, hatırlatmanızı yapın. Ondan sonra sizin üzerinize bir vebal yoktur. Ama eğer bir adam dinini oyun oyuncak gibi görüyor ve o şekilde yaşıyorsa onu bırakacaksınız. Onunla işiniz olmayacak. Dünya hayatı kendisini aldatmış olan kişiler var. Onları bırakacaksınız. Onlarla arkadaşlık etmeyeceksiniz. Peki gidip bir şey söylemeyelim mi? Elbette. Vaaz-ı nasihat etmek kaydıyla o zaman gidebilirsiniz ama onun haricinde dünyacı olan her şeyi dünyada tatmaya çalışan, ahiret diye derdi olmayan kişileri tabii ki bırakmak gerekir. Burada şunu da anlamak mümkündür. Dinlerini oyun oyuncak edindiler veyahut da oyun oyuncaklarını dinleri gibi edinen kişiler de anlaşılabilir. Bu şekilde izah eden işari tefsirlerde vardır. Ne demek? Yani oyun ve oyuncaklarını, zevkü sefalarını dinleri gibi görüp hiç taviz vermeyen adamlar var. Onları da bırakın diye Rabbimiz ifade buyuruyor. Ve zekkir, hatırlat, vaaz et. Ne ile? Bihi, Kur'an ile. Niçin? En tübsele, helaka ve cehenneme düçar olmasın diye nefsün, hiçbir nefis ne sebebiyle? Bima, o şey sebebiyle ki kesebet, kazandı. Hiçbir nefis kazandığı günahlar sebebiyle cehenneme düçar olmasın, helake sürüklenmesin diye Kur'an ile vaaz et. Leyse, olmadı, leha, o nefis için, min dunillahi, Allah'tan başka, veliyyün, hiçbir veli yoktur. Ve la şefi'un, hiçbir şefaatçi de yoktur. Hangi nefis? Cehenneme sürüklenmiş olan, günahları sebebiyle cehenneme sürüklenmiş olan nefis için ne bir veli, bir sahip, ne de şefaatçi yoktur. Ve in ta'dil, fidye olarak verse bile, külle adlin, bütün varını yoğunu neyi varsa hepsini fidye olarak verse bile, la yu'khaz, alınmaz, minha, o nefisten alınmaz, yani kabul edilmez. Ulaike, işte onlar var ya, ellezine, öyle kimselerdir ki, übsilu, sürüklendiler, cehenneme düçar oldular. Ne sebebiyle? Bima, o şey sebebiyle ki kesebu, kazandılar. Kazandıkları günahlar sebebiyle cehenneme sürüklenen, düçar olan kişilerdir onlar.
Lehum, onlar için vardır. Şarabun, içecek vardır. Ama neden? Min hamimin, kaynar sudan içecekleri var. Ve azabun, azap vardır. Elimun, acı veren azap vardır. Ne sebebiyle? Bima, o şey sebebiyle ki kânû oldular, yekfurûne, inkar eder oldular. Dünyadaki inkarları sebebiyle onlar için kızgın kaynamış sular ve acı veren azap vardır buyuruyor Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Mü'minun suresinde telfahu vucuhehumun naru ve hum fiha kalihun ayeti vardır. Onların yüzüne ateş vuracak ve onlar kalih olacaklar, sırıtkan olacaklar. Yüzlerinin bütün derileri akacak, sadece böyle dişleri kalacak. Hani iskelet görürsünüz, derileri hep çürümüş, sadece dişleri sırıtkan bir vaziyette oluyor. Onlar cehennemde öyle olacaklar buyuruyor Rabbimiz. Amme suresinin tefsirinde de böyle geçen bu ayet var. Hani orada la yezûgûne fîhâ berden ve lâ şerâbe illâ hamîmen ve gassâka deniyor ki orada su diye yalvaracaklar. Allahü Teala bir kap içerisinde kızgın kaynamış su verecek. O suyu içerken daha o suyun buharıyla yüzlerindeki bütün etleri, derileri dökülecek ve sırıtkan bir vaziyette. Ama öyle yanmışlar ki içecekler bütün fekatta'a em'aehum diye ayet-i kerimede de var. Bütün bağırsaklarını paramparça edecek, yakacak ama tekrar külleme nadicet culuduhum beddelnahum culuden. Ne zaman onların derileri yansa, perişan olsalar beddelnahum culuden gayraha, onun yerine yeni deriler verilecek buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Böyle azap var. Allahü Teala o azaba düçar edecek amellerden bizleri korusun, muhafaza eylesin. Dinlerini oyun ve eğlence edinen ve dünya hayatının aldattığı kişileri bırak, onları kafana takma, onları terk et. Kur'an ile hiçbir nefis kazandıkları günahlar sebebiyle cehenneme düçar olmasın diye vaaz et. O nefis için Allah'tan başka ne bir veli ne de şefaatçi vardır. Bütün varlığını fidye olarak verse bile kendisinden kabul edilmeyecektir. Onlar kazandıkları sebebiyle cehenneme düçar olmuş kişilerdir. Onlar için kafirlikleri sebebiyle azab-ı elim, yani acı veren azap ve cehennemde kaynar sular vardır buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Kul Habibim söyle de ki e ned'u, burada e istifhamdır. E ned'u, biz dua eder miyiz? Biz yalvarır mıyız? Yakarır mıyız?
Min dunillahi, Allah'tan başka, ma öyle bir varlıklara ki la yenfe'u fayda vermez na bize. Kendisine yalvarsak, yakarsak, dua etsek, ibadet etsek bize fayda sağlamaz. Ve la yadurru zarar veremez, na bize zarar veremez. Kendisine ibadetten ayrılsak bize zarar da veremez. Bize fayda ve zarar veremeyecek olan putlara mı biz ibadet edelim? Öyle bir şey mi bekliyorsunuz bizden? Ve nuraddu, bakın bu ned'u üzerine atıftır. Yani en nuraddu demektir. Biz döndürülelim mi? Ala a'qabina, ökçelerimiz üzerine, ba'de iz hedanallah. Allah bize hidayet nasip ettikten sonra ökçelerimiz üzerine şirke döndürelim. Bunu mu istiyorsunuz? Kellezî, o kimse gibi ki istehvet, ayarttı, şaşırttı. Kimi hü onu eşşeyatînu, şeytanlar, fil erdi yeryüzünde ne oldukları halde hayrane, şaşkın oldukları halde şeytan onları ayarttı ve bir çölün ortasına bıraktı. Lehu, o kimse için vardı ashabun arkadaşlar, öyle arkadaşlar ki yed'ûne davet ediyorlar. Hü onu ilel hüda, hidayete davet ediyorlar. Ondan bedel diyorlar ki i'tina, bize gelin diyorlar. Toparlayalım burayı ve bitirelim, öyle toparlayalım. Kul Habibim söyledi ki inne hudallahi, muhakkak ki Allah'ın hidayeti, doğru yolu, huve o el huda, bizim üzerinde bulunduğumuz İslam yoludur. Hidayetin ta kendisidir bizim İslam'ımız, bizim dinimiz. Ve ömirna, biz emrolunduk de onlara. Neye emrolunduk? Linüslime, teslim olmaya, li rabbil alemine, alemlerin Rabbine teslim olunmakla emrolunduk. Şurada buraya bağlı. Bakın lam durağı var. Devam ediyor demektir. Mana bitmedi. Ve enekimu, dosdoğru kılın diye de emrolunduk. Neyi? Es-salate, namazı. Vettegû, korkun, hü, o Allah'tan korkun. Allah'a karşı gelmekten sakının diye de emrolunduk. Ve huve, o Allah, ellezî, öyle Allah'tır ki ileyhi, ancak onun huzuruna tuhşerûne, siz toplanacaksınız. Ancak kendi huzuruna toplanacağınız o Allah'a karşı gelmekten sakının, namazınızı dosdoğru kılın diye emrolunduk. Şimdi şuradan toparlayalım. Habibim de ki biz Allah'tan başka bize ne fayda ne de zarar verecek olan şeylere, puta veya başka şeylere mi dua edelim, onlara mı yalvaralım, onlara mı tapalım? Bunu söyle.
Bir de şunu söyle onlara, de ki şeytanın kendisini yeryüzünde ayarttığı ve şaşkın bir vaziyette çöle bıraktığı ve arkadaşları tarafından bu hidayete gelin diye davet ettiği kimse gibi biz imandan sonra ökçelerimiz üzere tekrar şirke mi döndürelim? Bunu mu istiyorsunuz? De onlara. Yine de ki asıl hidayet yolu o hidayetin ta kendisi olan İslam dinidir. Biz alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim olunmakla ve namazı dosdoğru kılmakla ve Allah'a karşı gelmekten sakınmakla emrolunduk de. Ve siz Allah'ın huzurunda toplanacaksınız buyurdu Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Şimdi burada Allahu Teala bir adamdan bahsetti. Bu adam şeytan kendisini kandırmış, çölün ortasına bırakmış, şaşkın bir vaziyette ne yaptığını bilmiyor. Onun arkadaşları var. Diyorlar ki bak bu çölde sen bir şey yapamazsın. Bu çölde çıkış yok, perişan olursun, su yok, yiyecek yok, hiçbir şey yok. Asıl hidayet, doğru yol buradadır. Yanımıza gelin diye davet ediyor. O da hiç umursamıyor. Orada kalıp helak olup gidiyor. İşte burada Allahu Teala Hazretleri bir benzetme yaptı. Bu adam düşünün perişan vaziyette, davet edenler var, hiç umursamıyor. İşte ve nuraddu ala aqabina ba'de iz hedanallah. Allah bize hidayet nasip ettikten sonra, yani bizi İslam'a davet eden o arkadaşlar gibi peygamberler, efendim Allah'ın kitabı emirleri olduktan sonra biz gerisin geriye dönelim, o adam gibi şaşkın bir vaziyette küfürde devam mı edelim? Bunu mu istiyorsunuz bizden? Böyle bir şey asla mümkün değildir. Siz de o yolu bırakın diye Allahu Teala emretmiş oldu. Ve burada alemlerin Rabbine tam manasıyla teslim olmamız bize emrediliyor. Namazı dosdoğru kılmamız emrediliyor. Namazı dosdoğru kılmak. İkame, namazı şartlarına uygun bir şekilde aksatmadan tadili erkana riayet ederek kılmak. İslam dininin amudu yani imadı, hadis-i şeriflerde amud, imad şeklinde geçiyor. Direği, temeli namazdır kardeşlerim. Onun için namazı çok fazla önemseyelim. Vaktini zerre kadar kaçırmadan erkekler cemaatle, hanım kardeşlerimiz ezan okunur okunmaz hemen kılmaları lazım. En önemli görevimiz budur. Allah bu konuda ciddiyet nasip eylesin. Ve son ayete geldik. Ve huve, o Allah, ellezî, öyle Allah'tır ki halaka, yaratmıştır. Neyi? Es-semavati. Bakın semavat cemidir. Gökleri, yedi kat gökleri yaratmıştır. Vel erza, yeri de yaratmıştır. Bil hakki, hak ile, gerçek olarak bir hikmete mebni olarak yarattık.
Ve yevme, kıyamet gününde yekulu, Allah buyuracak. Ne buyuracak? Kün, ol buyuracak. Feyekunu, her şeyde oluverecek. Kıyamet yaklaştığı zaman kün, Allahu Teala buyuruyor, ol buyuracak. Ol buyurduktan sonra kıyamet kopacak. İşte o Allah bir şeye ol dediği zaman her şeyin hemen oluverdiği bu kadar güce sahip olan bir Allah'tır Celle Celaluhu. Kavluhu, onun sözü el hakku, haktır, hakikattir. Ve mâ huve bil hezl, o Allah'ın sözü şaka değildir, gerçektir ve hakikate binaendir. Ne söylediyse, neyi murad ettiyse hepsini yapandır. Ve lehu, ona aittir. El mülkü, bütün mülk ona aittir. Yevme yunfehu, üfleneceği gün nereye? Fissuri. Sura üfleneceği günde mülkiyet ona aittir. Allahu Teala Hazretleri İsrafil Aleyhisselam'a emredecek. Üfle diyecek, kıyamet kopacak. Her şey ölecek. Allahu Teala limenil mülkül yevm. Bugün mülk kime aittir diye soracak. Ses çıkmayacak. Her şey yok olmuş. Lillahil vahidil kahhar. Gücü her şeyin üstünde olan ve tek olan Allah'a aittir diye Rabbimiz ifade buyuracak. Bakın, sura üflendiği gün mülk, saltanat, her şey Allah'a aittir. Şimdi de öyledir. İkinci sura üflendikten sonra da Maliki Yevmiddin demiyor muyuz biz? Din gününün, ceza gününün tek hakimi Allah olacaktır Celle Celaluhu. Alimul gaybi, gaybi bilendir. Yani görünmeyen şeyleri bilendir ve şehadeti, görünen şeyleri de bilendir. Ve huve, o Allah, el hakimu, yaptığı bütün işlerde hikmet sahibidir. El habiru, her şeyden son derece haberdardır. Her şeyi en ince detayına kadar bilendir. O Allah gökleri ve yeri hak ile, hikmet ile, gerçek olarak bir hikmete mebni olarak yaratandır. Bir şey ol dediği zaman o hemen oluverir. Onun sözü haktır. Sura üflendiği zaman hüküm ve saltanat ona aittir. Bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen her şeyi bilendir. Yaptığı her işte hikmet olan ve her şeyden haberdar olandır diye Rabbimiz kendini tanıtarak bu dersi bitirmiş olduk. Bir dahaki ders İbrahim peygamberi inşallah öğrenmiş olacağız. Onun tevhid mücadelesini öğrenmiş olacağız. O derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.